Bu kolon çok daha küçüktü ve yetersiz çıktı hesaplarımızda.
İzmir'deki depremin ardından hasar gören binalar için güçlendirme yapılmasına karar verilirken, yapı denetim uzmanı Uğur Oflaz vatandaşlara uyarılarda bulundu.
Tamamdır.
Binayı onarmak ve güçlendirmenin aynı anlama gelmediğini belirten Oflaz, ısı mantolamanın da güçlendirme ile ilgili olmadığını söyledi.
İzmir depreminde, bu olan deprem İzmir depremi değil. Olacak olan İzmir depremi için tedbir almak üzere bir hesap yaptırmaları lazım. Güçlendirme bu işin teorik kısmı. Pratikte ne demek, ne anlamalıyız? Şunu anlamalıyız, biz bunun hesabını yaparken güçlendirme hesabı binayı yok sayıyoruz. Yani güçlendirmenin tek elemanı, tek çaresi perdedir. Deprem perdesi dediğimiz perdelerdir. Ayrıca yetersiz çıkan, çok kötü olan kolonlara da manto dediğimiz kolon on beş santim demirli betonla sarılması işi. Ama o genelde bodrum zemin falan o katlarda olur. Perde yapılmak zorundadır. En alt kattan en üst kata kadar yapılmak zorundadır. Yeni yapılacak temele bağlanmak zorundadır. Burada görüyoruz şu kolon mantosu. Mevcut kolonu mantolamışız.
Zemin sıvılaşmasına karşı zemin ıslahı yapılmasının olmazsa olmaz olduğunun altını çizen Oflaz şu ifadeleri kullandı.
Birincisi mühendis olacak, inşaat mühendisi. Yani hiçbir şekilde kalfayla artık bu atmamız lazım. Bu devir geçeli çok oldu. Çoğunu görüyorum ben hala kalfa çıkarıyor karşıma. kırk yıllık mühendisim ben. Adam benim karşıma kalfa getiriyor. Ya bunu nasıl düşünebiliyorsunuz? Nasıl yapabiliyorsunuz? Güçlendirme işi yapı bilgisi gerektiren bir şey. Yani yeni bina gibi ben projesini çizdim. Yeni binada çizersin, verirsin, ona baka baka yapılır. Ama bu öyle değil. Temeli varsayımla yapıyor, modelliyoruz veya çiziyoruz. Sıvılaşma meselesi. Sıvılaşma farklı bir şey. Yani zeminde su olan her zemin sıvılaşma yapmaz. Sıvılaşma hem alüvyon zemin olacak hem su olacak. Yani dere yatakları olacak. Bu Türkiye'de bir Adapazarı'nda var. Yani her yerde olan bir şey değil. İzmir'de Manavkuyu'da var. İstanbul'da Bakırköy'de belli bir bölgede var. Yani belli belgelerde olan bir problem. Bu şu demek, deprem esnasında zemin suyu yüzeye çıkıyor ve bina suyun üzerinde kalıyor. Dolayısıyla kalamayacağı için ya yan yatıyor ya oturuyor. Dikkat ederseniz Adapazarı depreminde bu tür binalar çok fazlaydı.